Şu anda Viaport Venezia projenizdeyiz ve arkanızda da inşaat çalışmalarını görmekteyiz. Projede ne aşamadasınız?
Viaport Venezia projesi evet arkamızda inşa ediliyor. Gördüğünüz üzere İstanbul'un ve belki de Türkiye'nin en büyük projelerinden biri burası. İstanbul'a Venedik inşa ediyoruz. Ve şu anda inşaat kısmında yaklaşık %70'leri geçtik. Bu yıl sonunda teslimler başlayacak. Tarihe tanıklık ediyor. Siz de bunlardan birisiniz. İstanbul'un Venedik'i 2015 Mayıs'ında tamamen bütün İstanbulluların, bütün Türk tüketicinin, Türkiye'nin beğenisine sunulmuş olacak.
Yakın zamanda Venedik ofislerini de satışa çıkarttınız. Onda ne durumdasınız?
Şimdi aslında Venedik farklı bir konsept. Viaport Venezia projesinin içerisindeki Venedik yaklaşık 200 mağazasıyla, kanallarıyla, gondollarıyla bir alışveriş merkezi. Zaten 2000'e yakın konutumuz vardı. Bunların hepsi bir arada olduktan sonra bu işin vazgeçilmez son halkası aslında ofislerdi. Bu işin içerisine, Viaport Venezia projesinin içerisine ofis etabının da olması olmazsa olmazıydı. Şimdi bir proje düşünün. Tam TEM otobanının yanı başında. Halihazırda çalışan bir tramvay istasyonu var. 2017'de açılacak olan Mecidiyeköy Atatürk Havalimanı metrosu var ve bu metro hattı projeye istasyon veriyor. Ve bu projenin içerisinde ticaret de farklı olacaktı. Venedik ofisleri etabı da tamamen bu fikirden doğdu. Yaklaşık 221 tane San Marco Meydanı manzaralı, işte içerisinde kanallarıyla, gondollarıyla ofisimiz var. Ve bunların geçtiğimiz ay içerisinde lansmanını yaptık. Şu ana kadar da %40'ı talep gördü. Özellikle başta beklediğimizden daha fazla şekilde KOBİ'lerden talep gördü bu. Biz belki de butik olması ofis kısmının bireysel yatırımcı açısından daha cazip olacağını düşünüyorduk ama özellikle KOBİ'ler, özellikle ticaretini buraya taşımak isteyen orta ölçekli işletmeler için Viaport Venezia projesi gerçekten iyi bir fırsat oldu. Bunun nedenlerine baktığımız zaman işte Maslak bir ofis bölgesi, işte burada bizim yakınımızda tekstil kent var. Civarda işte Bayrampaşa'da ofisler, ofis projeleri ortaya çıkıyor ama işte fiyat, kazanç getiri oranlarına baktığınızda Viaport Venezia projesinin içerisinde de kendi içinde bir sosyal yaşantı olması, Venedik konseptli bir AVM, aynı zamanda metro, tramvay bağlantıları bu projedeki ofisleri diğerlerinin üzerine çıkarttı ve ciddi şekilde gerçekten yatırım için değil, ofisimi buraya taşıyayım, işte Venedik projesi içerisinde olayım şeklinde bir müşteri kitlesine hitap ediyoruz. Yatırım olarak da baktığınızda biz çok ciddi araştırma yaptık. Yaklaşık Büyük bir Japon firması, Japon Bankası finansal kuruluş bu araştırmayı yaptı. Bu bölgede 30 dolar civarında bir metrekare kira getirileri beklentisi var. Biz kendimiz de münferit olarak bağımsız kurumlara da yaptırttık ve 25-30 dolar bantında bu ofislerin aylık kira getirisi olacak metrekare bazında. Bunu satış fiyatlarına endekslediğinizde yaklaşık 9 yılda kendini çeviren bir yatırım var. İstanbul'da gayrimenkulün geri dönüşüm oranı mevcut piyasadaki ürünlere baktığınızda yaklaşık ortalama 20 yıl. 9 yılda kendini çeviren bir yatırım oldukça karlı. Hani gerçekten bu işi yatırım için değil, ofislerini buraya taşımak için KOBİ'ler özellikle tercih etse de gerçekten aynı zamanda da kazançlı bir yatırım Venedik ofisleri. Bu yüzden proje bizim için oldukça keyifli gidiyor. Arkamızdaki şantiyede yaklaşık 1650 kişi çalışıyor. Ve son hızla artık dış cephe çalışmalarımız da başladı. Son hızla Venedik'in inşası devam ediyor. İnşallah bir dahaki röportajınızda sizi o kanalların, gondolların yanında da, o gondolların gezeceği kanalların yanında da yapacağız. 2015'in Mayıs'ında İstanbul'un Venedik'i halka açılmış olacak.
Peki ofislerde fiyatlarınız ne şekilde?
Şu anda ben metrekare bazda biraz bilgi vereyim. Yaklaşık 53 metrekare ile 202 metrekare arasında değişen ofislerimiz var. Modüler bunlar. Yaklaşık ortalama metrekare fiyatlarımız da 6.000 lira bandında. Bittiğinde de yaklaşık 9.000-9.500 TL'leri görecek. Hem ofisler bugün alındığında kanallarda gondollar gezerken %50 prim yapacak. Hem de müthiş keyifli bir ofis yaşantısı ortamı sunacak.